Çok uzun düz telden şekildeki yönde elektrik akımı geçmektedir. Düz telden geçen akım zamanla düzgün olarak artırılıyor. Buna göre 1 2 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar soru çözümü yaparken içinde mini konu anlatımı yapalım. Şöyle düz telden bu tarafa doğru bir akım geçer ve geçen akım da arkadaşlar düzgün olarak artırıyormuş. Peki buna göre hangileri doğrudur? Akım geçen telin etrafında bir manyetik alan olur ve manyetik alan yönü meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak akımı dört parmakta manyetik alanı gösterir. Akım içe doğru gidince manyetik alan saat yönünde ki o saat yönünde manyetik alan halka üzerinden içinden bu tarafa doğru B kadarlık bir manyetik alan oluşur. Peki buna göre hangileri doğrudur? Birden başlayalım. Bobinden geçen manyetik akım zamanla artar. Arkadaşlar akı bir telden ya da bir yüzeyden geçen manyetik alan çizgi sayısıdır. Fiile gösterilir ki burada bobini n tane sarım olduğu için n çarpı B çarpı A bağıntısından bulunur. N dediğimiz sarım sayısı ki sabit. A dediğimiz arkadaşlar buradaki bobinin alanı sabit. Peki ya üzerinden geçen akım arttıkça etrafındaki manyetik alan şiddeti tabii ki artar. Akı değeri de bobin için artar. Birinci ifademiz doğru. 2. Lambadan bir yönünde elektrik akımı geçer. Akım arttıkça manyetik alan şiddeti artar. Manyetik alan şiddeti artınca artmasını istemez. Onu dengelemek için meşhur Lenz kanunundan dolayı hemen tersi yönünde arkadaşlar bir manyetik alan oluşur. Manyetik alan bu tarafa doğruysa tam tersi yönünde yani yukarı doğru B üssü şiddetinde bir manyetik alan oluşur. Peki manyetik alanın yukarı doğru olması için arkadaşlar şu telden yani diğer telden bir akım geçer. Akımın da yönü yine arkadaşlar say kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak akımı baş parmak manyetik alanı gösterir. Ters olarak bulunur. Akım tam da bu tarafa doğru olması gerekir ki üzerinden geçen manyetik alan saatin tersi yönünde yani yukarı doğru B üssü şiddetinde olur. İkinci ifademiz ki doğru. 3. Lambadan geçen akım zamanla değişmez. Arkadaşlar lambadan geçen akım akı değişimine bağlıdır. Akı değişimi de eksi delta phi bölü delta T bağıntısından bulsak. Buradaki EMK değeri eğer artıyorsa akım artıyor. EMK değeri azalıyorsa lambanın parlaklığı zamanla azalıyor. Ve EMK değeri sabitse zamanla değişmez. Arkadaşlar akım değeri düzgün olarak arttığında manyetik alan şiddeti de düzgün artar. Zamanla akı değişimi de düzgün olduğundan EMK değeri sabit olur. EMK değeri ya da volt değeri sabitse lambadan bir yönüne doğru sabit bir akım geçer. Oluşan akım arkadaşlar indüksiyon akımıdır. Geçen akım zamanla değişmez. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 E'dir.